Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Azerbaycan'a gitti. Cumhurbaşkanı Azerbaycan'ın Karabağ Zaferi'nin yıl dönümü olan 8 Kasım Zafer Günü dolayısıyla Bakü'de düzenlenen törene katıldı.
Karabağ'ın azatlığa kavuşması sadece Azerbaycan için değil, Türk dünyası için de büyük bir gurur vesilesidir. Azerbaycan ordusunun Karabağ toprağında attığı her adım, istiklal ve izzet uğruna dökülen her damla kan, Türk dünyasının tarihinde birer şeref nişanesi olarak ortak tarihimize altın harflerle yazılmıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iki devlet arasındaki ilişkilere de değindi.
Aramızdaki müstesna ilişkiler somut ve stratejik projelerle her geçen gün daha da güçleniyor. Hatırlayacaksınız, asrın projesi Azeri, Çırak, Güneşli başta olmak üzere Bakü, Tiflis, Ceyhan, ham petrol boru hattı, Şahdeniz ve TANAP ile taçlandırdığımız işbirliğimizi son olarak Iğdır, Nahçıvan doğalgaz boru hattının faaliyete geçmesiyle daha da perçinledik. Şimdi bu işbirliğimizi daha da ileriye götürmenin ve kapsamını geliştirmenin gayreti içindeyiz. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.